Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, Adana'dan herkese sevgiler, selamlar kıymetli arkadaşlarım. AGS ile ilgili eğitim ve öğretim teknolojileri kapsamındaki videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. Bugün 3. videomuzdayız ve çok çok önemli. Yani hani çıksa çıksa yani olasılık olarak en şöyle bana sorsanız hani eğitim ve öğretim teknolojileri içerisinde hocam hangi konu çıkması muhtemel en öncelikli deseniz ben değil derim. Yani Edgar Dale'in yaşantı konisi sevgili arkadaşlar eğitim öğretim teknolojileri konusunda çıkması en yüksek ne diyelim konu diyelim sevgili arkadaşlar. Evet efendim, her zaman olduğu gibi notlarımızı yine videomuzun açıklama kısmının son satırında link olarak bırakıyorum. Oradan edinebilirsiniz. İnşallah bu sınav her zamanki videomda dileğimi söyleyeyim ilk ve son alır. Artık Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri olursunuz, atanırsınız. Artık anları yaşamaya başlarsınız, tatil planları yaparsınız. Bir romanı kaygısız okursunuz, bir filmi zaman baskısı olmadan, geleceğe yönelik belirsizlikler olmadan keyifle izlersiniz umarım diye sevgili arkadaşlar umut ediyoruz. Evet efendim, haydi başlayalım. Edgar Dale, yani Dale <laughs> yani öyle çevirelim. Sevgili arkadaşlar buyursunlar efendim, Dale ne diyor? Buyurun efendim. Dale'nin yaşantı konisi neye göre geliştirilmiş sevgili arkadaşlar? Bir defa John Dewey'in, şöyle kalemimizi belirleyelim. Bir dakika. Sevgili arkadaşlar, yaşantı konisi John Dewey'in deneysel eğitim felsefesinin yansımasıdır. Biliyorsunuz yaparak, yaşayarak öğrenme, pragmatizm, ilerlemecilik gibi, proje gibi, probleme dayalı öğrenme gibi bu tür yöntemin, felsefenin de kaynaklığını yapan, bu alanda uzun yıllar çalışan Amerikalı bir eğitim bilimcimiz, filozofumuz John Dewey. John Dewey'den hareketle Edgar Dale yaptığı uzun çalışmalar sonucunda şu sonuçlara ulaşmış. Yani Dale demiş ki, yani bu öğretimin etkililiği noktasında hangi yöntemler, hangi gereçler, araç gereçler daha etkili, bunun üzerinde çalışmalar yapmış. Ve şu ilkelere ulaşmış. Demiş ki Edgar Dale, öğrenme işlemine katılan duyu organı sayısı ne kadar fazla ise o kadar iyi öğrenir ve geç unuturuz sevgili arkadaşlar. Yani duyu organı sayısının öğretme öğrenme sürecine katılmasının ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Diyor ki en iyi öğrendiğimiz şeyler kendi kendimize yaparak öğrendiklerimizdir. Elbette ki değil mi efendim? Hiç kimse bir başkasının yerine öğrenemez. Öğrenciyi sürece etkin katmamız gerekiyor ki öğrenci iyi öğrensin. Öğrendiğimiz şeylerin çoğunu gözlerimiz yardımıyla öğreniriz. En iyi gözlerimiz yardımıyla öğreniriz demiyor, dikkat. En etkili de gözlerimizle yaptığımız görseller de demiyor. Sadece diyor duyu organı olarak diyor öğrenme sürecinde daha çok gözlerimizi kullanırız diyor haliyle yani. Ve diyor ki en iyi öğretim somuttan soyuta ve basitten karmaşa doğru giden öğretimdir diyor Edgar Dale. Şimdi Edgar Dale'in sevgili arkadaşlar güzel bir yaşam konisi var. Şöyle bakalım bunu. Biliyorsunuz zaten bu çok görmüşsünüzdür.
Edgar Dale tabana en etkilisini, en somutunu, bireyin kendi kendine yaparak öğrendiklerini en basitini koymuş. Gitgide soyutlaşmış seviye, yani tabanda öğrenme alanı geniş, gitgide öğrenme soyutlaşıyor ve öğrenmede etkililik düşüyor demiş konu. Bunu ezberlememize gerek yok. Birazdan bana ait değil ama benim çok sık kullandığım bu <clears throat> sıralamayı öğretecek güzel bir yöntem var. Sevgili arkadaşlar, drama, model ya da doğrudan yaşantı kişinin kendi kendine öğrendikleriymiş. Sevgili arkadaşlar, diğerleri ta yani gösteri geziyle itibaren başkalarının yardımıyla öğrenilenler geliyormuş. Sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle bunu hiç ezberlemeyelim. Şu gelmek istediğim yere gelelim. Şuraya gelelim. Evet, bunu ezberlemenin güzel bir yolu var sevgili arkadaşlar. Bana ait değil ama ben çok sık kullanıyorum bunu. Bir defa hangisi daha etkilidir? Hangi araç gereç daha etkilidir? Hangi yöntem daha etkili olur? Daha kalıcı öğrenme sağlar derse, değil desin ya da demesin buna göre çözeceğiz. Çünkü bu sınıflama şu an için öyle gözüküyor. ÖSYM'nin temel aldığı hep Edgar Dale üzerinde gerçekleşiyor. Bunu şöyle test ettik. Edgar Dale demese bile Dale'e göre çözdük bugüne kadar ve hep doğru çıktı sevgili arkadaşlar. Öyle bir soru görürseniz bir defa dikkat. Tek satıra sığacak şekilde yazacaksınız. Bak, tek satıra sığmalı. Alta düşerse yanarız yani. Tek bir satırda Demode Gözde Galatasaraylı, Tahir Galatasaraylı yazacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve unutmayın. Sol taraftan başlıyoruz. Sol taraftan başlayan, doğrudan yaşantıyla başlayan en basitiymiş, somutmuş, etkiliymiş ve en çok duyu organı burada katılıyor ve gitgide azalıyormuş. Yani sevgili arkadaşlar burası en basit gitgide karmaşık hale geliyor sağa doğru gittikçe. En solu baz alıyoruz. Etkili de, somutta, daha çok duyu organı katılmasında ve basitlikte. En somutu sol, gitgide sağa doğru gittikçe soyutlaşıyor. En etkilisi en soldan başlıyor, gitgide sevgili arkadaşlar daha etkisiz hale geliyor. En çok duyu organı solda başlıyor, gitgide daha sağa doğru gittikçe duyu organı sayısı azalıyor. Bakın bazen bu değil sorularını çözerken şunu çok duyuyorum. Hocam bana göre diyor. Bana göre bu olmaz mı? Aklım yatmadı. Ya kurban olduğum sana göre demiyor. Dale'ye göre olan, Dale'e göre olan soruyu sen kendine göre çözüyorsun. Adamın hunisine, konisine sadık kal. Sana göre çöz iddian varsa Edgar Dale gibi en az 20 sene çalış. Tamam mı? Dünya eğitim sektörüne, eğitim bilimleri camiasına, A sınıfı dergilerde yayınlanan makalelerle bunu kabul ettir. Ondan sonra sana göre olanı anlatalım. Allah ömür verirse sevgili arkadaşlar. O zaman diyoruz ki, peki bunlar ne? Bu doğrudan yaşantı. Dikkat, doğrudan yaşantı. Doğrudan yaşantı. Yani birey burada kendisi gerçek ortamda kendisi yapıyor. Eğer diyor bu mümkün olmazsa diyor, her zaman olmaz diyor. Bu sefer modeli kullanırsın diyor, benzetimi kullanırsın diyor. Yani simülasyonlu yaparsın diyor. Olmazsa diyor. Daha da olmasa diyor drama rol oynama bu sevgili arkadaşlar. Bakın Doğrudan gerçek eşyalarla gerçek ortamda birey tarafından yapılması. Yapılamıyorsa bu model, numuneler ya da benzetimde simülasyonla yapılması. Bu drama rol oynama. Görüyoruz değil mi? Notumuzu alıyor muyuz? Zaten göndereceğim ama burayı kendiniz yazacaksınız. Bu gösteri sevgili arkadaşlar. Gösteri, gösteri. Bu gezi, bu gezi, bu sergi sevgili arkadaşlar S. Bu televizyon, bu hareketli resimler, bu radyo sevgili arkadaşlar. Bu sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi görseller, ne o görseller dediğimiz iki boyutlu işte resimler, şekiller, ne o işte kavram haritaları falan filan sevgili arkadaşlar. Şu ise sözel semboller, sadece sözcükler sevgili arkadaşlar. Nedir? Anlatım, görüşme, seminer, şu an benim yaptığım. Sadece sesimi duysaydınız bu sözel sembol olurdu ve en az etkilisi de buymuş gördüğünüz gibi. Baştan alalım efendim. Ne yapıyoruz? Ben yıllardan bunu hani eğitim bilimleriyken hep bunu anlattım. Yüzde yüzünü doğru yaptı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Hangisi daha etkilidir? Hangisi daha kalıcı öğrenme sağlar derse, Dale değil desin demesin. Hemen bir satıra bunu çiziyoruz. Tamam mıdır efendim? Demode gözde Galatasaraylı, Tahir Galatasaraylı çiziyoruz. Şu doğrudan yaşantı birey tarafından gerçek ortamda icra ediliyor. Bu model ya da benzetim, dikkat. Aynı anda verirse benzetim alacağız, simülasyon olacağız sevgili arkadaşlar. Bu drama rol oynama. Drama da var, rol oynama da var burada. Bu gösteri sevgili arkadaşlar. Bu gezi gördüğünüz gibi. Sergi, televizyon şu T. Bu hareketli resimler, bu radyo sevgili arkadaşlar. Bu görseller, iki boyutlu resimler, şemalar bilmem falan filan bunlar. Bu da sözel semboller, anlatım, konuşma, görüşme gibi. Tekrar ediyorum. En soldaki en etkili gitgide etkisi azalıyor sağa doğru gittikçe. En basiti en soldaki gitgide sevgili arkadaşlar karmaşık hale geliyor. En somutu en solda gitgide daha soyut hale geliyor. En çok duyu organı burada karışıyor, gitgide daha az duyu organı oluyor sevgili arkadaşlar. Peki soralım. Şimdi ben bireye bisiklet sürmeyi öğreteceğim. Şimdi en etkilisi hangisi? Tekrar gidelim. Ben bisiklet sürmek için <clears throat> çocuğa anlatayım, oturduğu yerde kafede bulaşalım. Çocuk böyle mi öğrensin? Fotoğraflarla mı göstereyim? Bak çocuğum şurada bir fotoğraf var, böyle mi yapalım? Çocuk radyodan mı dinlesin nasıl daha etkili bilgisayar süreceği, telefon süreceği, <laughs> diyemedim ya. Bisiklet süreceğini. Bakın gidiyorum. Hareketli resimler mi şu şimşek kartlar gibi tek tek mi göstereyim, adım adım mı göstereyim ben buna? Ya da televizyondan mı izlesin çocuk bilgisi diyemedim bisikletin nasıl sürüleceğini. Ha, bunun sergisi olmaz. Sadece sevgili arkadaşlar gezi gezisi de olmaz. Ben göstereyim çocuk ilgisin ben bilgisayar şeyin diyemedim lan. Bisikletin nasıl sürüleceğini göstereyim çocuk izlesin mi? Ya da drama Canlandırma mı yapalım? Ya da yapay bisikletler mi kullanırım? Ya da doğrudan çocuğa, bak doğrudan gerçek ortamda gerçek eşyayla bizzat kendisi yapıyor. Çocuğu bisiklete bindirelim ve bisiklet sürme davranışını kendisi mi yapsın? Hangisinde daha etkili olur? Doğrudan da değil mi sevgili arkadaşlar? Öyle değil mi efendim? Tabii istisnalar olacak birazdan. O zaman tek cümle halinde bunu yazıyoruz. Bir daha tekrar ediyorum, son kez ediyorum. Bakın gerçi sorularda edeceğim ama. Doğrudan gerçek ortamda birey tarafından yapılıyor. Model ya da simülasyon o yoksa. Drama rol oynama buradaki D. Bu gösteri sevgili arkadaşlar. Bu gezi. Bu sergi. Bu televizyon, bu hareketli resim, bu radyo, bu görseller, iki boyutlu şekiller, fotoğraflar, resimler falan. Bu da sözeller şu an benim yaptığım anlatım, konuşma, görüşme gibi. Tekrar ediyorum, bunu böyle kabul edin. Bu kafama yatmadı, matmadı demeyin şu an için. Kafa yatacak, matacak iddiamız yok. Bunu böyle kabul edeceğiz. Haydi bakalım sevgili arkadaşlar. Ben bütün sorularda çizdim. Tabii sınavda da sizin çizmenizi bekliyorum. Bakın çizdim bak. Soruyu gördüm değil mi? Hemen yazdım bunu. Hemen yazdım. Ne diyor? Değilin yaşantı konisini temel alan bir öğretmen aşağıdaki öğretim ilkeleri ve yollarından özellikle hangisini daha kullanırsa daha kalıcı olur? Yani hangisi en solda diyor bunlar içerisinde sevgili arkadaşlar. Bakalım. A sergi. Sergi nerede? Bakın A burada sevgili arkadaşlar. A şöyle. Ha, A burada. Bana en soldaki lazım kalıcı olduğu için. Bunlar içerisinde en soldaki. Drama nerede sevgili arkadaşlar? B burada gördüğünüz gibi burada B burada. Bu da B olsun. Gezi nerede sevgili arkadaşlar? Gezi şurada, C burada. Görsel semboller nerede sevgili arkadaşlar? Burada D burada sevgili arkadaşlar yazabilirsek. Gösteriler nerede? Burada. Bunlar içerisinde bu da E. Bunlar içerisinde en etkilisi ne oldu? Drama oldu işte bir sevgili arkadaşlar. Yaptınız işte yaptınız bitti bitti. Bu kadar cafcaflı olan soru ne kadar basit bir mantığa dayalı. Yeter ki şunu çizin. Daha kalıcı diyorsa en soldakine bakın. Daha az etkili falan diyorsa en sağdakine bakacağız. Anlaşıldı mı? Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Hadi başka bir soru da çözelim. Bak şöyle <laughs> çok oluyor. <laughs> Kızmıyorum yani. Alandaki deneyimlerimi söylüyor. Bakıyor hocam diyor. Olur mu ya diyor. Gösteri daha etkili diyor. Ya diyor da gözünü sevdiğim değile göre çözeceksin. Değile göre çözeceğiz. Yani kendimiz yorumumuzu yapmayacağız sevgili arkadaşlar. Buyursunlar efendim. Haydi efendim yine bir sorumuz var. Heh, burada güzel bir soru var. Burada çoğu arkadaş bazen şaşırıyor. Şimdi değil <clears throat> mümkünse diyor gerçek ortamda yapın diyor. Bireye yaptırın diyor. Ama mümkün olmayan durumlar var diyor. İşte burada olduğu gibi. Bakalım efendim. Soru, ilk yardım dersinde boğulmak üzere olan birisine ilk yardım becerisini öğrencilerine kazandırmak isteyen bir öğretmen aynı zamanda yanlış uygulamaların da önüne geçmek istemektedir. Şimdi buna göre en etkilisi nedir? Şimdi kağıt üstünde yukarıdaki duruma bakmazsanız en etkili gerçek yaşantılardır. Ama arkadaşlar şimdi soruyorum. Boğulmak üzere olan birisine ilk yardım yapmak için boğulmak üzere olan birini mi bulacağız sevgili arkadaşlar? Ve ilk denemeyi de gerçek bir insan üzerinde yapmak insaflı mı? Bu çok tehlikeli değil mi? Riskli değil mi? Düşünsene. Çekil çocuk boğuluyor. Çekil bizim çocuklar deneme yapacak mı diyeceğiz sevgili arkadaşlar. İşte orada en sola gideceğimiz yer değişiyor işte sevgili arkadaşlar. Ne kullanacağız? Şimdi normalde en etkilisi bu değil mi sevgili arkadaşlar normalde? Ama şuradaki durum bizi işte modellere yani simülasyona götürüyor. İşte bunu boşa vermemiş buraya. Diyor ki yapabilirsen, olanaklar varsa ve hedefin doğası buna uygunsa yap. Yapamazsan, riskliyse, maliyetliyse, tehlikeliyse, imkansızsa drama şey kullan. Ne o? Model kullan, simülasyonunu yap diyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kağıt üzerinde şu üstü görmezsek en etkilisi gerçek yaşantılar olsa da Edgar Dale diyor ki bu durumda gerçek yaşantılar çok tehlikelidir. Sen burada model ve simülasyon üzerinden defalarca tekrar risksiz bir şekilde yaptırabilirsin diyor. O yüzden sevgili arkadaşlar doğru cevap Bursa olacaktı. Unutmayın. Dale böyle diyor. Dale'in dediğine aksi bir durum yok burada sevgili arkadaşlar. Buyurun işte. Buyurun efendim. Bu da 2007 mi 8 mi ya da 9 mu tam hatırlayamıyorum. Buyurun efendim. Bir sürü soru, yani şu ifadelerin hiçbir soru köküne aslında soru hiçbir katkısı yok şuranın. Ama yani buradan da okuyabiliriz ama tekrar etmiş olalım. Amerikalı eğitimci Dale, yaşantılarla kavramların oluşumunu ilişkilendirerek öğretme durumlarının seçimine yardımcı olacak bir yaşantı kolisi geliştirmiştir. Bu modelin dayandığı temel ilkeler şunlardır. İşte başta anlatıyor. Öğrenme sürecinde ne kadar çok duyu organı kullanırsa öğrenme o kadar kalıcı olur. Evet. En iyi öğrenilenler bireyin kendi kendine yaparak öğrendikleridir. Doğru sevgili arkadaşlar. Öğrenilenlerin çoğunu görsel ögeler yardımıyla öğreniriz. Evet. Bu ilkelere göre somut yaşantı kazanmak ve kalıcı öğrenmeler sağlamak için aşağıdaki yöntem ve tekniklerden hangisinin kullanımına daha az yer vermelidir? Yani diyor ki hangisi daha en sağda diyor. Daha az yer verelim diyor. Sağ, bak cümleyi koy. Koy şimdi. Gösteri nerede sevgili arkadaşlar? Gösteri burada bakın. A burada. Bana en sağdaki lazım sevgili arkadaşlar. B nerede? B nerede? B G'si burada bakın sevgili arkadaşlar. Anlıyorsunuz değil mi? Çizerken görürseniz şunu D görmeyin de şunu. Bu A. C nerede? Gezi sevgili arkadaşlar. Şurada gösteri gezi burada sevgili arkadaşlar. Dramatizasyon nerede? Bu da burada D. Görüşme nerede? Görüşme. Görüşme sözel sembol değil mi? Görüşmede siz pasifsiniz. Sadece o kimle görüşüyorsunuz onun anlattıklarını dinletiyorsunuz. Anlatım gibi, seminer gibi. Gördüğünüz gibi şunlar içerisinde en etkisizi en sağdaki görüşme olacak. Bazen görüşmede böyle çok böyle aktif gibi düşünüyorsunuz. Hayır efendim. Görüşmede biri anlatıyor, siz <clears throat> soru soruyorsunuz, onun anlattıklarını dinliyorsunuz. Aynı ders ortamındaki öğretmenin anlattığı gibi yani.
O zaman Edgar Dale'e göre çözecekken biz ne yapıyoruz? Soruyu gördüğümüz an tek bir cümle halinde bunu yazıyoruz. En etkilisini, daha kalıcısını, en somutunu soruyorsa seçenekler içerisinde en solda hangisi ise onu cevaplıyoruz. Eğer tersini soruyorsa, daha soyuttur, daha az yer verilmelidir diyorsa o zaman en sağdakini buluyoruz sevgili arkadaşlar. Burada sözel sembollere girdiği için görüşme doğru cevap Edirne olacak Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Basit bir mantığı var. Denemelerde de epey çözdüm zaten genel denemelerde. Oradan da bakabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.